Ay, ay,
Bu odunları da yarın keseceğiz. Allah'ın izniyle. Eğer e, adam yarın gelirse yarın keseceğiz. Kerme, kermelerimizi getirdik. Onları döküyorlar. Bayağı bitti. Tanker de dolmak üzere. Tanker yarım saat sonra dolar. Bakalım işte ramok boşaldı mı? Ben bir an önce onu götürüp bırakayım. Ramokla traktörle tankeri götürüp bırakayım. Miraç da benim arabamla gelir beni alır. Bundan öncekiden kalan videonun devamı işte bu.
Hello.
E kurban. He. Ne oldu Melike?
Tamam.
E Melike.
He he.
Takipçilerime ne söylemek istersin?
Ne oldu? Ari, Ari.
Takipçilerimi seviyor musun?
Evet.
Onlar da seni seviyor.
Tabii. <laughs> Tabii.
Tabii ne? Tabii tabii.
Tabii tabii. Ne? Evet tabii.
Bir Melike de ki sizi seviyorum.
Seviyorum.
Sizi seviyorum.
Ama. Seviyorum. Evet.
Melike biri yemek yediğinde afiyet olsun diyecek.
Evet.
<laughs> Afiyet olsun diyeceğine lanet olsun der.
Anlatasın abi. Lanet olsun.
Lanet olsun der. Melike.
Arı.
Melike bir de afiyet olsun.
Lanet olsun be.
Oy Melike, günahsız Melike.
Arı.
Yani bu ağacın da görüntüsü güzelmiş ha.
Onun altında ben mangalı yakacağım.
İyi bak.
Zamanı geldi. Şu işleri bir aradan çıkaralım.
Gelme lanet olsun.
Şu kış hazırlıklarını bir aradan çıkaralım. Onun altına bir mangal yakalım bir.
Yağmur yağıyor ya çoğaltan.
Artık tabi balık mı olur, et mi olur, pirzola mı olur, tavuk mu olur, kanat mı olur, mantar, patlıcan, patates, soğan, sarımsak, biber, köfte. Allah ne verdiyse bugün onu atarız mangala. Beraber takipçilerimle birlikte yeruk. Da aralardan falan girip çıkmayın, ben traktörü çalıştırıp oraya çekeceğim ha. Ey, vay, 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 vay. Kontağı cebime mi koydum Melike? Traktöre binip kontağı çalıştırmaya çalışıyor. Melike bu iş sana göre değil diyoruz. Miraç. Çeki çekin çeki. Çeki çek. Hey.
Lastiklerimiz de sağlam. Havası az değil, iyi. Korkulacak bir şey yok. Ee, kermeleri bir kontrol edelim. Da ev, ramokun içini temiz, e, boşaltın, temizleyin süpür.
Tertemiz tertemiz gel gel. Sarılar. Benimle Miraç iki dakika hemen elimize süpürge alıp yaptık.
Ha, süpürgeyle yaptıysanız.
Ara ara.
Sert şey yap. Bak sadece bunda kılçıklar kaldı.
Oo, tamam. Kapağı kapatın.
<coughs> Ahmet Öfke.
İlave.
Yok ya. Seni çek. Ya bak şu aradan çok götürecek. Orası dolu. Yavaş yavaş kaldır.
Bu garajı arabama yapmıştım.
Bir diye gireceğiz abi. Bir.
Aynurcuk buraya tezeklerini koyuyor.
Met çimekli get getirsene.
Odunlarını koyuyor.
Şurada şeyin içinde. Annem burayı tek başına yapacakmış.
Ee, yapacak bir şey yok. Ya ne yardım et.
Tek başına yapacak.
Şu, şu dolana kadar hemen iki dakikada yardım edin. Sonra da şeye gideceğiz, çiftliğe gideceğiz.
Tamam, büyük.
Hadi yardım edin iki dakikada hemen alın atın alın atın hadi.
Hadi bunu traktörün içine koyuyorum.
Tamam.
Dur her şey var ne
Oraya koy.
Bakın. Maşallah. <laughs>
Sen böyle patroniçelik yapacaksın.
Tabii canım.
Sen patroniçesin öyle mi?
<laughs> E, elleme.
Evet. Sen sen oturacaksın, biz çalışacağız.
Evet. E, gideceğiz yani tabii. Aa,
Sen şimdi benden çiftliğe gidecek misin?
tabii.
Kesin mi gideceksin? Hemen nerede Ramu?
Aray.
Ne zaman?
Baba.
Gidelim.
Gidelim.
Ne zaman?
Gidelim.
Şimdi.
Git.
Na na bir dur dur. Vay fojuna.
He.
Dur dur.
Ne diyor oğlum, ne diyor?
<laughs> Ne diyorsun oğlum, ne diyorsun?
Ne diyor? Bize bir.
O ne? Sivilce mi?
Ya gideceğiz arar.
Heh, sen şimdi otur.
Tamam.
Annengil orayı bitirsin.
Tamam.
Tamam.
Anladık, anladık.
Ben, sen, annen, Miraç.
Baba mı?
Gidelim, bu ne?
Kokakı. Kuskare. Kuskare. Ay. <laughs> O bana. Ara bana arar ne?
Are.
Tabii canım. Ya küçük. Ya bozi. Ha.
Tankerimizi getirdik. <clears throat> Traktörümüzü park ettik. Ramokumuzu da oraya park ettik. Miraç da geliyor, tozu görünüyor. Miraç da gelip beni alacak. Aslanlarımız meydanda.
Aslanımız kırlı. Köpeklerimizden bunlar kaldı erkeklerden. Köpeklerimiz öyle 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 öyle. Elimizde iki tane kaldı. İki üç tanesini zaten köpekler öldürdü. Başka sürülerin köpekleri. Öyle tek görünce boğup öldürüyorlar. Onlar da kalabalık olunca öyle oluyor. Bunların ikisi kaldı. Zaten bu benim en sevdiğim köpek. Tony. Gel. Oğlum. Aslanım benim. Ulan sen var ya, senin gözlerin, senin bakışların dünyaya bedel be. Senin bakışların, senin gözlerin, senin kuyruğun, senin forsun, senin şovun dünyaya bedel. Maşallah. Ha erkek diyoruz da bizim bir de erkek zagar var ya. Bir de o var, zagarımız var. Zaten bizim kıllı da çok güçlü bir hayvan. Bunu da gece ramı burada bırakıyor. Bu buraları çok güzel bekliyormuş. Ama diyor böyle kuş uçurmuyor. İyi iyi güzel bir zagar. Miraç niye geç geldin?
Niye?
Ben te ne zaman aradım?
Ya bize geç söylediler ya da biz geç geldik. Arabanın harareti kalkıyor. Boşa atıp atıp geliyoruz.
Haret niye kalkıyor hemen şuradan şuraya?
Hava sıcak ya baba.
Hava sıcak. Ben markete gidene kadar bile kalkıyor.
Neyse senin o zaman ben süreyim.
No no sıkıntı yok süreriz. Ayarlıyoruz baba.
Veremeyecek abi. Yüründü. Hoşu.
Hadi Murtaza biz gidiyoruz, hadi bay bay. Hamçuni. Ama her ne hadi. Hatırata. Bu da güzel.
Baba ne toz kalkıyor ya o şükür diyorum da.
Camlarını kapatacaksın ama.
Bizim Muşki yaylanın eski evlerinden o mala mamulu asıyla eski evlerden kalan Vadara malı Şevketi Kadir bir parçadan mami bir koca bana kararsa.
Şu.
Va şuna xoniye mali Haydar'a. Va şuna xoniye mali Abdullah. Ondan sonra
Şunlar ahır mı?
bana ana kome mali qulotuna ara karartı karşını. Oya jî mala miski mesti ale va tamara mali Nadir ber tuze e kat canım. Nave wana ber az ne canım. Bunların eski isimlerini bilmem. Diğerleri de hepsi yeni bina. Yani seksenli yıllardan ve o yılların öncesinden kalan evler bu gösterdiğim evler. Vallahi ekinler kalmadı. Burada ekinler bitti. Şimdi mercimek falan biçiyorlar. Ekin kalmadı ya vallahi. Allah. Eskiden harmanlar tam yirmi gün sürerdi, bir ay sürerdi ya. Ne kadar böyle eğlenceli bir harman zamanı olurdu ya. Şimdi var ya, o vallahi üç gün, üç gün, üç günde olay bitiyor. Üç gün. Dev gibi biçer döverler çıkmış. Dev gibi tırlar var. İki tır bir parseli alıp götürüyor. Bir tır bir parseli alıp götürüyor. Eskiden man kamyonları vardı. Giderlerdi, gelirlerdi, dökerlerdi. Sekiz ton, sekiz ton, yedi ton, yedi ton. Bazıları on ton alırdı. Götürüp yıkıp giderlerdi. Götürüp yıkıp giderlerdi. Ha, öyle maalesef. Bilmiyorum, bir şey görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Bunlar da mercimek makinesi. Gerçi geçen günkü videoda var. Siz gördünüz.
Evet arkadaşlar, ee, bugün de kermelerimizi içeriye koyduk. Ee, tankerdeki suyu aldık, götürdük. Bıraktık e, çiftliğe. Yani bu bizim kendi işlerimizdi. E, kendi günlük yaşantımızı, günlük e, hayatımızı sizlere aktarmış oluyoruz. Bunu isteyenler de var. Çünkü ben e, kuruda yürürken benimle bir sürü insan konuşuyor. Biri oradan bağırıyor, biri oradan çağırıyor. Halil, Halil Badırlı, Halil. E, nasılsın, iyi misin? Geliyorlar yanıma, ben seni takip ediyorum, ben senin takipçinim. Videolarını izliyorum, çok güzel. E, doğal videolar çekiyorsun ailenle, çocuklarınla. E, insanlar bunu da istiyorlar. Yani sade öyle e, koyunmuş, e, işte ineklermiş, köpekmiş, eşekmiş, kuzularmış. Sadece onu istemiyorlar. İnsanların bir kısmı e, senin doğal hayatında neler var onları öğrenmek istiyorlar. Onların görüntülerini almak istiyorlar. O yüzden ben bazen böyle kendi ailemin içerisinde e, videolarını çekip sizlere aktarmaya çalışıyorum. E, bu iki gün, geçen iki gün öyle oldu. E, çünkü kış hazırlıklarını yapıyoruz. E, umarım zevkli bir video olmuştur. E, tabii ki yaz sezonundayız. Çoğu insan izinde, yani Avrupacıları kastediyorum. Çoğu insan izinde, izinde olduğu için belki izlenme fırsatı olmaz. Ama izine gelmeyenler var, emekliler var, krank olanlar var. Onlar oturuyorlar. Onlar diyor videolarım bir saat olsun, iki saat olsun. Ama onu isteyen kitle yüzde onluk bir kitle. E ben yüzde onluk bir kitle için e, yüzde seksen kitlesini e, şey yapamam, göz ardı edemem. Yüzde sekseni kitle diyor, yirmi dakikalık videolar yeterli diyor. Fazla uzun olmasın diyor. Onun için ben e, aşağı yukarı yirmi dakikalık, işte on yedi yirmi üç bu güzergahta yürüyorum. Valla işte öyle. E, umarım beğeniyorsunuz. Elimizden geleni yapıyoruz. Bir de son günlerde benim bu telefon ısınmaya başladı. Videolarda ağırlık yapıyor. Ben kaç video çekiyorum. Videoyu tekrar siliyorum. Olmuyor çünkü. E, haftaya Allah'ın izniyle benim editörüm geliyor. Malzemem geliyor onunla. Telefonda geliyor, kamerada geliyor. E, fotokopanım da geliyor. Onunla da sizlere kurtları çekeceğim. Tilkileri. E, yabanda öyle kurtların yoğun olduğu bölgede onu akşam kuracağım. Veya ikindi vakitlerinde kurarım. Ondan sonra sabah gelip alırım onu. Görüntülerine bakarız. Ee, Bir şeyler yakalamış mıyız ki yakalarız. Öyle işte. Umarım videoları seviyorsunuz, beğeniyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben elimden geleni yapacağım. Sizlere söz vermiştim. Abone olun, bin kişiyi geçelim. Her şey daha güzel olacak diye. E, drone'um arızalı. Drone'umu yaptıracağım haftaya. Bakalım işte bir editörüm de gelsin. Daha güzel videolar çekmeye çalışacağız. Umarım her şey gönlümüzce olur. Hep beraber bir aile olarak mutluluğa devam. Mutluluk yol, e, mutluluğa doğru giden yola hep beraber devam. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Haydi bay bay.